Sen gel, o da gelsin arkanda. Evet, şu an köpeği kurtarmak için karşıya geçti ve kurtarıyor. Helal olsun lan sana, yemin ederim. <laughs> Bak olsun ki. <laughs> Harbiden geçtin ha.
Bak böyle arkadaşlarla geldik hani böyle buraya pikniğe, böyle dedik hani oturalım. Böyle biraz oturduktan sonra böyle dikkatimi çekti. Böyle baktım şu karşı tarafta böyle ağaçlara böyle zinciri takılı bir köpek gördüm. Böyle sesler falan çıkartıyordu. Hani en başta dedim hani acaba geçebilir miyim, geçemez miyim? Sonra hani vicdanım el vermedi yani. Dedim en iyisi geçeyim yani dedim. Su ne kadar soğuk olsa da geçeyim. Hani üstümü de çıkartmadım. Ondan sonra öyle karşıya geçtim ama yani gelmek istemedi köpek hani bayağı. Bir de boynunda zinciri falan da vardı. Zinciri dolanmıştı. En son zincirle beraber işte böyle sudan karşıya geçirdim öyle. Yani iyi ki kurtuldu yani.
Ya ondan sonra böyle su aşırı yani soğuktu yani mesela hani girdiğim zaman biraz üşüdüm yani sonradan hani insanın vücudu alışıyor ama gerçekten hani su bayağı bir soğuktu. Hani böyle ayaklarıma falan hatta kramp falan girdi ama işte köpekle beraber geçtikten sonra hani onun böyle bana sarılması, böyle mutluluğu, tebessümü o bütün üşümemi geçirdi yani. Yani hani böyle biraz düşünceli olsalar mesela dün burada o kadar insan oturuyordu, ben karşıya geçtiğim zaman hiçbir tanesi mesela yardım etmedi. Hani böyle bir sadece izlediler yani başka hiçbir şey yapmadılar. Mesela oturdum arkadaşlar bile dedi ki sen kafayı yemişsin. Sudan karşıya geçiyorsun hani bu soğukta ama işte her şey kafayı yemek değil yani sonuçta burada bir can yani ben buradan çıkıp gittikten sonra o köpek burada sonuçta ağaca takılı orada ölüp gidecek yani. Açlıktan ölüp gidecek yani köpek bayağı bir kötü durumdaydı ama iyi ki kurtuldu yani mutlu oldum. Sonra böyle ateş yaktık hani böyle beraber arkadaşlar da yaktı biz de yaktık hep beraber. Ben de biraz ısındım. Çünkü ben elbiselerimle girdim hani komple sırılsıklam oldum çünkü su bayağı bir derin. Bir de soğuktu böyle. Ateş yaktık köpeği falan ısıttık böyle yanımızda. Ondan sonra böyle biraz yemeğimiz falan kalmıştı. Yemek falan verdik, ekmek falan verdik. Ondan sonra öyle ayrıldık yani buradan.